Öncelikle bir psikolojik rahatsızlık için yüksek işlevli ifadesini kullanmak ne anlama geliyor? Bundan biraz bahsedeceğim. Bir davranışın veya düşüncenin psikolojik olarak problemlere yol açtığını söyleyebilmek için bazı parametreleri karşılaması gerekiyor. Bu parametrelerin en önemlilerinden birisi de işlevselliktir. Bir davranış veya düşünce biçimi, işe gitmek, markete gitmek veya diğer insanlarla iletişim kurmak gibi bizi temel alanlarda olumsuz anlamda etkiliyorsa biz o davranış veya düşünce biçiminin işlevsellikte bozulmalara yol açtığını söyleyebiliriz. Örneğin depresyon rahatsızlığını ele alalım. Depresyon aslında tek bir bozukluk olarak tanımlanmıyor. Teknik olarak biz bu rahatsızlıklara depresyon bozuklukları adını veriyoruz. Depresyon bozukluklarının ortak özellikleri işlevsellikte bozulmalar ve harekete geçmekte isteksizlik olarak düşünülebilir. Bu videoda şu ana kadar işlevselliğin veya depresyonun ne anlama geldiğine kısaca değindik. Buna göre depresyon rahatsızlığı olan bir insanı dışarıdan bir gözle baktığımızda bazı ipuçlarla veya gözlemlerle anlayabiliriz. Ancak yüksek işlevli depresyon rahatsızlığı bulunan insanlarda bu durumu tahmin etmek çok daha zordur. Yani yüksek işlevli depresyon rahatsızlığını diğer depresyon bozukluklarından ayıran en önemli şey dışarıdan bakıldığında belirtilerin daha zor fark ediliyor olmasıdır. Yaşadığımız psikolojik bir rahatsızlık hayatımızı devam ettirmek için yapmamız gereken şeyleri zamanla engellemeye başlar. Ancak yüksek işlevli terimi bize bu durumun biraz daha farklılaştığını gösteriyor. Yani dışarıdan bakıldığında kişide herhangi bir rahatsızlık görülmezken kişi kendi içerisinde bazı noktalarda ciddi ve uzun süreli problemler yaşayabiliyor. Yüksek işlevli depresyon bozukluğunda da aslında tehlikeli olan nokta budur. Kişinin sorun yaşadığı çevresindekiler tarafından daha net anlaşılamadığı için rahatsızlık yaşayan kişi hem kendisini uzun bir süre yalnız hissedebilir hem de bu rahatsızlığına ilişkin profesyonel bir yardım almak için karar vermekte zorlanabilir. Yüksek işlevli depresyon bozukluğu, süregiden depresyon bozukluğu veya distimi olarak da farklı kaynaklarda adlandırılır. Yüksek işlevli depresyon bozukluğunun bazı belirtilerini sırasıyla söyleyeceğim. Bu belirtilerden en az 2 tanesinin yetişkinler için en az 2 yıl süreyle, ergenler için ise en az 1 yıl süreyle gözlemlenmesi gerekmektedir. Bu belirtiler mutlaka bir profesyonel tarafından değerlendirilmelidir. Yeme isteğinde azalma ya da aşırı yeme, uykusuzluk çekme ya da aşırı uyuma, içsel güçte yani enerji düzeyinde azalma ya da bitkinlik, benlik saygısında azalma, odaklanamama ya da karar vermekte güçlük, umutsuzluk duyguları. Bu belirtilerden en az 2 tanesini 2 yıldan daha fazla süredir kendinizde gözlemliyorsanız bir profesyonele danışmanızı tavsiye ederim. Ayrıca tekrar hatırlatmakta fayda var. Bu belirtilere sahip olmanız ya da olmamanız kendinize tanı koyabilmek için kesinlikle yeterli bir kriter değildir. Daha farklı parametrelerin değerlendirilmesi, doğru tanı veya tedavi için bir uzmanla görüşmeniz gerekmektedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu gibi videolardan haberdar olabilmek için kanala ücretsiz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.